Diyordum. 6 liraya düşmüştü 36'dan. Bu kağıt diyordum. En az 72 olur. 36'ya alan kazan durla diyordum. 258 oldu. Benim onlar küçük sermaye şirketlerden beklentim çok.
Tempol bana göre de güzel. Prim de yapmadı.
Ha.
Primi yaptı, geri geldi.
Ha, hem de karı değil.
Evet, yarı
Bak önce 11 trilyon açıkladı. Şimdi 13,5 trilyon açıkladı. Süper karı var onun.
Evet.
Yani 13 liralık kağıt değil. Ha moruk hisse olsa şöyle katrilyonun üstünde sermayesi olan his şirket olsa o zaman 13 bin lira olur. Ama öyle küçük sermaye şirket 13 bin lira olmaz.
Fatih.
Ben ondan en az 50 bekliyorum. 50-60. Ha evet.
Tempol'den.
Ama ne zaman olur? Mesela onu dedim bu sene olmaz da gelecek sene olur. Gelecek sene olmaz da o sene. Küçük sermaye şirketin sonu yoktur. 1 milyona şey diyordum ben Erbosan'a 3 liraydı 30 bin lira olur diyordum. 630 bin lira oldu.